Merhaba, ben Özhan Demirel. Koç Özhan'ın kanalına hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle beraber fitness kulüplerinde uzak durmanız gereken 5 insan tipinden bahsedeceğiz. Bunlar sizin enerjinizi emenler, kafanızı karıştıranlar,
Невероятно. Да ладно, индийское кино его.
ne yapacağınızla ilgili kararları verirken ne yazık ki çizeceğiniz yoldaki doğrultuları tamamen değiştiren insanlardır. Haydi bunlara geçelim. Birincisi, hareketleriniz konusunda sizi sürekli uyaran, durmadan hayır onu öyle yapacaksın, böyle yapacaksın diyen insan tipi. İkincisi, beslenme takviyeleri ve beslenme ile alakası bilgisi olmadığı halde müthiş bir beslenme uzmanı gibi hareket eden kişi. Üçüncüsü, salonda sizi sürekli gaza getiren, ağır basmanız için elinden geleni yapan ama ertesi günü düşünmeyen insan tipi. Bu dördüncü gruba bayılıyorum. Sürekli olarak tuhaf tuhaf giyime sahip olan, dar, hatta erkeklerin böyle böyle cılız erkeklerin kafasına bandaj geçirip ayaklarına tayt giydiği ve hiçbir şekilde etrafını bakışlarıyla önemsemeyen kişi. Ve beşincisi de özgüveni tavan yapmış, dışarıdaki sosyal yaşantısını salondaki ağır abilere karşı kesinlikle ezdirmeyen kişi. İlk maddede saydığımız olan sporcu tipleri aslında bir sporcu değildir. Salona geldikleri zaman etrafında eğer sizi yakın görmüşse veyahut da sizin bir buddy partneri olduğunuzu düşündüğünüz bir arkadaş kesiminizden biri ise kesinlikle çalışmalarınızda sizin ne yaptığınızdan ziyade hayatlarınıza, hareketlerinize sürekli müdahaleler eden ve bunu bu şekilde yapmalısın, bu şekilde yaparsan daha doğru diyen insan tipidir. Aslında egzersizlerle alakalı hiçbir şekilde kendisinin çok fazla bir fikri yoktur. Ya bir yerden duymuştur, ya birinin tavsiyesine uymuştur veyahut da anlık olarak bazı farklı mecralardan görmüş olduğu egzersiz tipleriyle alakalı popüler egzersizlerin daha faydalı olacağına yönelik size telkinlerde bulunuyordur. Uzak durulması gereken tehlikeli gruplardan bir tanesidir bu. Ne yazık ki kızlara dahi hava atma cabasında başka birine hareket gösterirken sizi olmadığı kadar yanlış hareket formlarına itecek olan insan tipidir. Salondaki hiçbir hocayı takmazlar. Çakma hocalık yaparlar. Hatta benim salonda gördüğüm zaman yüzlerine gözlerine bakıp mesajını vermeyi en sevdiğim gruplar bunlardır. Özellikle bunların bayan versiyonları daha tehlikelidir. Çünkü hiçbir şekilde başkasına uymayacak bir hareket formunu olmadığı kadar Ayşe hadi bunu yap lütfen, bunu yapmalısın bak ne olur bu bu şekilde olacak diyen tiplerdir. Kesinlikle uzak durun.
Kafalarının karışıklığı öyle bir seviyededir ki daha az önce bakmış olduğu bir yeni hareket grubunu size anlatırken ne şekilde çalışılmasıyla alakalı olduğu fikri kesinlikle yoktur. Eğer biri o hareketi yapıyorsa, belki de doğru yapıyorsa, o anda yeter ki dikkat çekmek, kendisine bakıldığından hoşlanılması için hareketi göstermeye çalışan insan tipidir. Yabancılık çekmezler, anında bulunduğu yere uyum sağlarlar. Çok sıcakkanlı insanlardır, konuşkandırlar. Hemen yanınıza sokuluverirler. İnanılmaz bir enerjileri vardır. Sakın aldanmayın. Bir de bunların sinsi mi sinsi olanları var. Siz çalışmayı yaparken sizi gözlerler, gelir, yardım amaçlı size yaklaşırlar. Siz hareketi o esnada doğru yapıyorsanız bile, hele o hareketi yeni de öğrendiyseniz tamam. Hareketin ne temeli kalır ne başlangıcı, size alt üst eder giderler. İkinci grup. Beslenme konusunda danışmanlıklarında ho ho böyle anlattıkça anlatan, kanka onu yeme bunu ye, bunu yapma onu yap ama kesinlikle konuyla alakalı fikir sahibi olmayan insanlardır. Özellikle supplementlerle beslenme kısmında size 2 ölçek al, 3 ölçek al, yatmadan önce, antrenmandan sonra, kafanı kaşırken, duşa girmeden önce gibi absürt tavsiyelerde bulunurlar. Aslında bu grup bayanlar arasında daha çok kavram kargaşasına sebep olan gruptur. Erkeklerde bir nebze hadi antrenman formuyla alakalı kişi başlangıçtan orta seviyeye geçmeye çalışıyorsa illaki bir gelişim yakalayacaktır. Ama bayanlarda bu durum çok daha farklıdır. Meyve tüketim tavsiyesinin zamanı çok alakasız bir yerdedir. Tüketmeniz gereken antrenman öncesi tavsiyeler çok alakasız bir yerdedir. Özellikle sizi yapmış olduğunuz sistemde şaşırtmasıyla alakalı size anlattığı tavsiyelere de kendisi inanmasıyla ünlü tiplerdir bunlar. Özellikle beslenme ile alakalı öyle çok diyetlere danışırlar ki Dukan'ı, Canan Karatay'ı, body alemindeki insanları, meşhur kalemleri, aklınıza gelmeyecek günübirlik yazıları bile tavsiye silsilesinde bulunmakta, üstlerine yoktur. Özellikle uzak durulması gereken beslenmenin en önemli olan spor dalından birinde olduğumuz için bu kişilerle kesinlikle diyalogları kenara koyup tamamıyla bir önceki videolarda yaptığımız ve bahsetmiş olduğum ölçümlerle alakalı kısımlarda bilimsel verilere göre alacağımız tavsiyeleri bu işlerle ilgilenen kişilerden, önce diyetisyenlerden, beslenme uzmanlarından ve konuyla alakalı kendisini yetiştirmiş sertifikalı fitness eğitmenlerinden oluşması önemli. Size bunlara ek olarak yeni bir sistemden bahsetmek istiyorum. Nutrigenetik denilen artık insanların ağız mukozasından alınan örneklerle beraber karbonhidrat, şeker, aklınıza gelebilecek birçok besin maddesinin toleransını tamamıyla laborant ortamlarında Karşılığını alabileceğiniz bir düzen söz konusu. Aslında biz buna genetik beslenme diyoruz. Bununla alakalı tavsiyeler de size öncelikle yardımda bulunan kişiler proteinin tüketim zamanını, karbonhidratın tüketim zamanını kendi kilosundan haberi yokmuş gibi su tüketimi ile alakalı da yanlış tavsiyelerde bulunmakta üstlerine olmazlar. Üçüncü grupsa salonun turboları diye tabir edeceğimiz yüksek barlı abi ve ablalarıdır. Özellikle salonda en çok sesi çıkan grupları bunlarda görebilirsiniz. Sizi sürekli gaza getirme ihtiyacında bulunurlar. Ağırlığın altına yattığınızda bas kanka bas
Bas kanka bas.
diye sürekli telkinlerde bulunurlar. Özellikle bir sonraki antrenmanınızı eğer siz düşünmüyorsanız, hele de sürekli ağır çalıştığımda daha çok gelişeceğim, daha çok kas fibrilim yırtılacak, muazzam bir gelişme yakalayacağım diyen türlerdenseniz işte ayvayı yediniz. Bu kişiler genellikle sizin sakatlanıp sakatlanmayacağınızla ilgilenmezler. Etrafta size gaz verirken hadi baba, bas baba, kızım yaparsın sen yavrum diye telkinleriyle beraber sizi inanılmaz bir ses kaosuna iterler. Kafa karışmıştır. Neye uyacağınızı tamamıyla bilmek konusunda artık ayvayı yediniz demektir. Diğerleri konuşma esnasında bağırırken motive edenler biraz daha böyle tonajları net, akıllı ve mantıklı söylemlerde bulunurlar. O yüzden salonda sakatlanmamıza sebep olacak en tehlikeli gruplardan bir tanesidir. Bu tipler genellikle salona yeni kayıt olmuş ve hatta yeni başlamış insanları çok fazla önemsemezler. Soyunma odasında üstlerini değiştirirken bir saatlik antrenman sonrasında vücutlarında nasıl bir pump hissi oluyorsa aynaya geçtiklerinde yeni başlayan kişileri ezermişçesine pozlara ve hırıltılı iniltili seslerle inanılmaz muazzam hindivari kabarışlara sahne olurlar. Bunların bay modelinin yanında bir de bayan modelleri var ki onların sesleri çok daha çığırtkan. Hele squat yapıyorsa çıkarttığı sesleri anlatamam. Eğer salonda gerçekten şöyle de bir gerçek var, haklarını verelim. Bağırmayan, çağırmayan, zorlanırken sesini çıkartmayan birileri yoksa o salonun çok da bir işi yok aslında. Ama bayanların durumu hiç ama hiç çekilecek gibi değil. Özellikle evli erkekler bu gibi tiplerin seslerini genellikle nasıl ifade bırakacaklarını çok fazla bilemezler. Geldik dördüncü gruba. Bunlar salonun hoş kokulu hanımefendi, beyefendicikleridir. Özellikle kibar yürüyüşleri, aşırı nazik hareketleriyle salonun en ücra kaçışlarını bir ceylan sekmesi gibi çok rahat görebilirsiniz. Soyunma odasından pek çıkmazlar. Çok fazla koku sürünürler. Genellikle uç tonda renklerle ilgili kıyafetleri tercih ederler. Ve özellikle sürdüğü kokudan salonun girişinden o geçiş alanlarına kadar üstünü değiştirip sizin yanınızdan geçene kadar muazzam kokusuyla Ben geldim diye sizlere mesaj verirler. Burada özellikle erkek modellerinde böyle baktığımız zaman aslında çekimser demeyelim de benim bile garibime giden bir durum var. Ya geniş bacağı olan birini düşünürüm. Tight giysin, baba gibi gider bacak antrenmanını yapar. Ama incecik, her şey ortada, kalça desen dümdüz. Ya biraz göz zevkimizi bozmayın. Ne dersiniz? Eğer evli bir çift sporunu yapıyorsa nerede olursa olsun dişisi erkeğinin onu görmemesi için elinden gelen her türlü mücadeleyi verir. Bakmaması için, çünkü bunların hareketleri olağan dışıdır. Yürüyüşleri olağan dışıdır. Sizinle konuşmaları, size hitap etmeleri, hocam diye seslenmeleri bir ton 1500 metrekarelik salonun bile ucundan çok rahat bir şekilde duyulabilir. Kadınların ilk hedefi olarak erkeklerden daha çok dikkat çeken türleridir. Salonda olmazsa olmazlarıdır. Güzel giyinirler, ferah giyinirler, rahattırlar. Ama çekimser rahatları varsa eğer salonda ne yaparsanız yapın ne yazık ki hareket ve davranışları inanılmaz amatördürler. Hele ki bir ağırlık çalışmaları, bir koşu bandında koşmaları, hele hele air walker yapmaları yoktur ya, oho! İzlerken kendinizden geçersiniz. Bizim insanımız iş makinesi çalışırken seyretmesini sever ya, aynı bir makinenin çalışması gibi onun da çalışmasını çok keyifli bir şekilde seyreder. Özellikle o antrenman sürecinde hafif kilolarla bir kuş tüyünü kaldırır gibi yaptığı egzersiz esnasında tüm dikkatleri de üzerine çekmeyi başaran sporcu tipidir. Ben açıkçası bu insan gruplarına hayranım. Salonun olmazsa olmazları. Kesinlikle her salonda en az 3-4 tanesi olması gerekiyor. Akşam grubunda çünkü inanılmaz alan açan, kendisiyle alakalı zaten naif ve nazik insanlar olduğu için çalışma esnasında her zaman kendisine nazikçe hürmet gösterilen insan gruplarıdır. Ama ne yazık ki evli çiftlerinde eğer hanımı evde bekliyorsa o acaba salonda beraber antrenman yaptılar mı yapmadılar mı gibi soru işaretlerinde akıllarında bırakan kurnaz insan tipidir. Ve 5. maddemiz salonun kral ve kraliçeleri. Açıkçası bu tipleri gördüğünüz zaman ne iş yaptığını, nasıl yürüdüğünü, nasıl iyi kıyafetler giydiğini, ne marka arabası olduğu gibi konuları, özellikle de cüzdanında neleri olduğunu en çok merak edilen insan tipidir. Kızların direkt doğrudan ok hedefine giren tiptir.
Tehlikeli değildir ama bir kral gibi özellikle spor yapmasını bilmiyorsa bile centilmenliğiyle, beyefendiliğiyle, yer vermesiyle, selamıyla, sabahıyla dikkat çeken grupların başında gelir. Aslında salonda en zararsız tiptir ama göze batan da en dikkat çekici insan gruplarından biridir. Özellikle dış dünya ile olan bağlarını salonda da idare etmeye çalışırlar. Aslında unuttukları bir şey var. Salonda onlardan daha iyi kilo basan, daha iyi form tutan, sesleri çıkan baba yiğit ve ana yiğitleri unutmuşlardır. Onlar ne yapar eder onun aklını çelerler. Ve kesinlikle salonda kibar davranılması gereken insan tipidir. Çıkarken bir yerlerde oturulabilir, Nescafe çay içilebilir, günlük yaşamdan konuşulabilir. Bu gibi gruplar genellikle dolu insanlardır. Boşuna hiç denk gelmeyin, çok ses çıkartıyor ve özellikle de her türlü konuda fikir ve bilgi sahibi olan hanımefendi ve beyefendi olan gruptur. Beşinci grubu seviyorum çünkü salonda ilk başta izlenimi kötü olan ama daha sonrasında elektriğiyle, nüansıyla dikkatleri üzerine olumlu yönde çekmeyi başaran sporcu tipidir. Onları sevin, onlarla beraber spor yapın, onlara sarılın. Genellikle kızların da ilgi odağı olan, erkeklerin de yandan yandan baktığı güzel tiplerdir. Hanımefendi ve beyefendi olan gruplarında ama bir şey var ki bayanları çok güzeldir. O özgüvenlerin altında bilmiyorum bazı erkeklerin de ezildiğini ben salonda çok rahat görebiliyorum. Kendine güvenen kadınlar bir başkadır. O yüzden bu gibi kişiler erkekler tarafından genellikle çok sevilmez. İlk başta elektrikleri de tutmaz ama zaman gelir ki yavaş yavaş nüansları tutar. O iki farklı olan bay bayan grubunda o kişiler salonda genellikle birbirlerini bulurlar. Arkadaşlık kurarlar. Bu gruplar masumdur. Beşincisi temiz ya. Daha ne yapsın size? Ne yapsın daha size ya? Ne yapsın? Sizlerle beraber YouTube kanalındaki Coach Özhan serüveninde çok güzel dönüşler almaya başladık. Aynı zamanda güzel kontaklar kurmaya başladık ve bu kadar kısa zaman dilimi içerisinde sizlerin o kaliteli yorumlarını görmek beni mutlu etti. Bir 5 karakter daha ikinci partlık çalışmayı yakın bir zamanda tekrardan kanalımıza yükleyeceğiz. Beni izlediğiniz, takip ettiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bir dahaki seride görüşmek üzere. Hoşça kalın.